Merhabalar. Bugün bu resimde videoda gördüğünüz işte Yavaşcalar, Mirage, Fiocchi, R C iki, Sterling, Winchester marka fişeklerin gördüğünüz bu modellerinin fişeklerin içini kesip bunların tapalarına, barutlarına ve saçmalarının nasıl olduğuna bakacağız. Baskılarına baktığınız zaman Winchester'ın bu kısmı değişik. Bir de Mirage'ın burası epey bir kapatılmış. Diğerleri hemen hemen aynı. Şu Yavaşcalar, bunu sanki burada fazladan var. Bu sekizgen sanırsam, diğerleri altı. Evet, bunda sekiz tane var. Diğerleri altılı yıldız basılmış. Bunları sırayla açacağız. Kutuları, modelleri bunlar. Şöyle. Bu şekilde. Şimdi ilk önce Winchester'dan başlayayım. Bunu buradan açacağım ki geri kapatabiliyorum sonradan. Bu altı numara. Numaraların hepsi bir değil. Bu şekilde bunu bir kağıt ayarlayıp boşaltayım. Şöyle ıslak mendil kabına. Bakalım saçmalar ne durumda. Bazen rengi biraz tuhaf gibi. Sanki nem almış gibi. Ama silince düzeliyor. Saçmalarda öyle kırık hiç görmedim. Hepsi aynı yuvarlaklıkta, ezik değil. Saçma kalitesi güzel. Bu Winchester'da. Tapaya bakalım.
Bu şekilde bir tapa. Barudunu da şuraya boşaltacağım. Ama burada gösteremem. Şöyle bir köpük getirdim. Yakından gösterebilmek için. Ne baruttur? Çok fazla barut çeşitlerini bilmiyorum ama bilenler yazabilir yoruma. Bu şekilde barut var. Ben de bu kadar görüyorum. Siz de aynı netlikte görüyorsunuz. Bunu da yanına boşaltayım. Evet, böyle. Şimdi Sterling üç numara. Bunu keselim. Bir tanesini kaybettik saçmanın. Zaten bu geri kapatırken birkaç saçmayı eksiltmem gerekiyor. Şimdi bunu bir ıslak mendile boşaltalım. Bakın şurada bir hatalı saçma var. Şunların şekli çok güzel değil. Yani tam yuvarlak değil saçmalar. Bakın ezik gibi. Şöyle tek koyarsam daha belli olur belki. Tam yuvarlak değil, biraz ezik duruyor saçmalar. Şöyle dursun. Bunun barutunu böyle boşaltması biraz zor oldu. Şu kağıdı alayım ben.
Kağıt dursun. Bakın. Tapasını çıkaralım. Hı. Bunun tapası da bu şekilde. Barutu böyle. Şurada dursun barutu da. Yani Winchester'a göre aynı çeşit gibi. Sadece Winchester'ın rengi farklı. Winchester'ın kovanı burada dursun. Şimdi gelelim R C'ye. Bu fişek hoşuma giden bir fişek. Bakalım içi nasıl. Bu da beş numara bir fişek. Saçmalar çok düzgün. Şu an hiç bozuk saçma görmüyorum. Tam yuvarlak saçmalar. Hepsi oldukça güzel. Tabası bunun da sanki biraz kısa. Şöyle kısa sanki. Saçmanın birazı üstte kalıyordu. Şöyle bakın. Biraz üstte kalıyor saçmanın. Tamamen kaplamıyor. Şöyle karşılaştıralım. Çok az bir kısa ama belki de gramdan da olabilir. Tapa böyle. R C'nin tapası.
Şimdi baruduna bakalım R C'nin. Bunun barutu da böyle pembe çıktı. Yine diğerleri gibi kare kare bir barut. Barut. Şurada beklesin bu da. Fiocchi'yi keselim. Bu da üç numara. Şu bir saçması biraz büyük sanki. Tabii şurada iki saçma bakın. Fiocchi'nin daha önce Tundra serisini açmıştım. Onun videosunu çekmedim. O çok farklı bir saçma vardı içinde. Böyle tırnakla bastırınca kopan bir saçması vardı. Bakın bunda kırık da var. Bu şekilde saçmaların yuvarlaklığı güzel. Fakat arada hatalı saçmalar var şurada olduğu gibi. Bir tane de kırık saçma gördüm. Kırık kendini hemen belli ediyor burada. Böyle içinde durması en iyisi. Atacak yer bulamıyorum. Bugün aldığım en merak ettiğim fişeklerden bir tanesi Mirage. Bunun logosunu sevmiştim. Şöyle bakın kutusuna. Peugeot'un amblemine benziyor. O uyur gezer aslana benziyor. Hoşuma gitmişti böyle. Görüntüden bakalım içinde bir farklılık var mı?
Bu yedi numara. Yani Yavaşçalarla aynı, biraz sonra bir yedi numara daha keseceğim. Bu şekilde saçmalarında bir kusur göremedim. Şöyle hafif bronzlaşmalar var. Bronz değil de bozarma. Bunlar niye böyle olmuş? Anlamadım. Bu Winchester'da da var. Belki uzun süre mi bekledi acaba? Ama genel olarak güzel. Hepsi aynı boyda saçmalar. Ha, burada unuttuğumuz barutu unuttuk. Hemen barutu da bakalım. Fiocchi'nin barutuna bakmamıştık. Önce Fiocchi'nin barutuna bakalım. Sonra bakın Fiocchi'nin tapası. Şöyle. Şurada dursun tapası. Onun barutuna da bakalım. Öyle açık yeşil gibi bir barutu var. Şimdi Mirage'ın barutuna bakalım. Önce tapayı çıkaralım. Böyle bir tapa. Şimdi barutu dökelim. Bu da hemen hemen aynı barutlar içerisinde. Yani tuhaf bir dörtgeni var ama bunun. Diğerinin dörtgeni gibi değil sanki. Bunu şöyle testerenin dibine dökelim. Son olarak Yavaşçaların yedi numarası.
Bir saçma kaybettik. Evet, bunun saçmaları da oldukça iyi. Bir hata göremiyorum şöyle. Bu şekilde tapa. Aa, bunun barutu çok farklı çıktı. Biraz nemlenmiş sanki. Evet, yavaşçalarınki daha ince bir barut çıktı. Bu barut farklı mı? Bilenler yazarsa yoruma. Bilgilenmiş oluruz. Barut hakkında çok bir bilgim yok. Küçücük barut. Şöyle. Hepsi bir arada. Tabii şuradan ışığı da yakayım. Daha net görünür. Evet, çıkan malzemeler bunlar. Şimdi bunu nasıl koyacağız geri? Eğer merak edip açan olursa fişek kurtulabiliyor. Bunu tekrar aynı şekilde içine koyuyoruz. Sonra bunun tapasını koyuyoruz. Bir senedir, bir seneden fazladır ben de belki de benden dolayı nem almış da olabilir. Patlamasında bir sıkıntı yoktu ama oldukça güzel patlıyordu. Şöyle biraz az koyacağım içine. Bu kadar artacak. Kenarını kestiğim için. Bunu geri koyacağım. Bakın kurtaracak mı? Azıcık daha azaltayım hatta.
Hı. Şöyle hafif kenarında boşluk kalacak şekilde bunu böyle bir alette sıkıştırdığınız zaman bu şekilde oluyor. Yani fişeği geri kurtarmış oluyorsunuz. Birazcık saçması azalmış oluyor sadece. Artık nasıl bir tepkime verir bilmiyorum. Bunu denemek de istiyordum. Bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkürler.